Merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte Doors 2 oynuyoruz. Doors 2. Tamam, kapansana. Doors 2. Haydi bakalım. E bekleyeceğiz mi bu kadar ya? Oho. 2 saat beklemekten sonra aga be. Okul arkadaşım bana katıldı ya. Keşke bekleseymişim ha. Bu arada şu kenarlar gözüküyor. Bunların hepsi Robux. Ve benim Robux'um bittiği için oha 90 da veremem yani ya. Bir kere Brookhaven'a da şey yapmıştım. Aa bakın. Aslında bu gitmiyor. Sabit yerinde kalıyor bakın. Yanıtlamaca. Allahu Ekber. Bismillah. 101'den başlıyoruz. Tabii ki de Doors 2 olduğu için. Bazen de şuralarda bir yerlerde crucifix çıkıyor. Benim boyum büyük olduğu için geçemiyorum hocam. Böyle yaptığımda da geçemiyorum. Abi alsana beni. Heh. Burası var ya çok karışık. Seek bile ne ara ya. Anam. Bu ne oğlum? Ödüm koptu. Ay. Önümde durdu lan. Sen de kımıldama. Çıktı. Gitti. Bitti işte. Bir de Seek bile ne değişmiş bak. Seek. Anam. Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Anam. Ya sandım be. Arkadaşlar bunun içine düşmeyin.
Bunun içine düşerseniz nanayı yiyorsunuz. Şuna bak ya. Uy, ben gidiyorum buradan ya. Hoppa. Ses çok gelmez inşallah. Adamlar üşenmeden buraya bilene kol koymuşlar. Buradan mı gidiyorduk? Acaba 200'de ne oluyor? Tövbe estağfirullah ya. Ne oluyor? Ne oluyor söylesene. Abi. Ha tamam, şimdi kapıdan geçebilirim. Bu ne oğlum? Ay çok korktum. Jumpscare yedim. Bebekken bundan korkardım anca ya. Bim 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 bim. Oyunda var ya, Seek mor olmuş. Yani kadın. Seek mor. Evet. Birazdan göreceksiniz. Az kalmış. Lan! Arkama döndüm. Abi dönme dönme. İyi ki yönü kilitle yapmışım. İkide bir dönüyor. Bir de bu Seek'te de döner. Bazen şuralar kilitli oluyor. Aa bak. Kilidi nereden bulacağız? Buga sokarım seni. Ne? Dur bir dakika.
Işığı full açtım şu an. Tamam. Allah. Ay çok korktum. Dinlemiyorum. O karanlığın yüzünden. Ya abi ben neden ölüyorum? Ya abi. Yeniden doğacağım. Öldüyseniz tekrardan reset çekip o dünyaya gelebilirsiniz. Allahu Ekber. Seek bizi kovalıyor. Aa, aa! Normale döndüm lan. Oley. Normale döndüm. Her kapı açık. Sıkılmayın diye ben durduracağım videoyu. Geldik bu lanet yere. Tekrardan açalım şunu. Bismillah. Ay. Ya yine mi bug'da kalacağım ben? Bug'da kalmak zorunda mıyım? Anam. Koş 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 koş. Bundan nefret ediyorum. Bu da gelene kadar da şöyle yapayım. Kuruş Wix. Ne bakıyorsun oğlum? Şimdi kuruşu fixlerim ha. O haçı müsait yerine sokarım. O kadar yani. Ne? Burada söylüyor. Ah! Seek. Seek gelecek. Yok bu Seek değil abi. Bu Seek değil. Anne! Geri çekildim. Anne! Arkamda mı lan o? Neden burada 100 yazıyor? Ay lanet. Bu neydi lan? Az kalsın ölüyordum ya.
Bir de ekran zoomlanıyor. Allah ya Allah'ım ya. Bu ne ya? Her yerde taş. %100 eminim buradan sonralık mor çıkacak. Mor. Mor canavar. Yok. Crucifix. Hadi geç. Geç. Hadi. Hay sabır. Sabır. Da. Aa, maden miymiş burası? Adımı değiştirdim. Bu. Şimdi 10 dakika olmuş. Videoyu çekeli. Hiç kimse gelmiyor mu ya? Aç kapıyı. Döngüye girdim. Aa, mor canavar. Seni çok özledim. Hiç de özlemedim. Ne I am Boralo. Ne ara 11 dakika oldu ya. Çok ses çıkarıyorsun. Neredeyim? Varillerin o kadar fakir oyun ki varillerin kutuların içine giriyoruz. Sen daha yeni gelmedin mi abi? Daha size C2 göstereceğim. Figürü göstereceğim. Hatta o figür değil ki. Hay Allah. Ya hadi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. 34.
Siyah, siyah ışık geldiğinde duruyorsunuz. Ne oldu lan Şero? We oleko digo ile. Diga diga Bitti galiba. Hadi girek. Kesin buradan. Nereden biliyorum ama? 36. Buradan. Wow. Ya yine mi döngüye girdim ben? Aa. Ha. Gir. Aha, sik. Sik gelecek. Bismillah. Lan anam. Tövbe estağfurullah. Anam. Koş. Koş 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 koş. Anam. Ah! Aç aç aç. Anne sana geliyorum. Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım sana geliyorum. Ne oldu lan? Döngüye girdik. 42. Oyunda hiçbir şey yok, dümdüz yürüyorsun sadece. Bu kadar basit mi abi? Abbe Eron. Ya haç haç. Hac lazım bana, hac. Hac lazım. Ya yürü bak kalma. Bak bak. Çok güzel. Bug'da kaldık. Gidemiyorum. Abi geçsene.
Burada ne var? Durun bir. Gel. Yok arkadaşlar, bug'da kaldı ya. Böyle de olmaz ama ya. Yok yok. Olmuyor. Haydi bay bay.